Merhabalar dostlar, arkadaşlar habere geçmeden önce, daha doğrusu grafiğe geçmeden önce şöyle bir habere geçelim. Aslında grafikte güzel bir şeyler var ama oluşum artık tamamlanır mı tamamlanmaz mı hep beraber bakacağız. İlk önce arkadaşlar habere bakalım. Haber sabahleyin yine seans açılmadan önce geldi. yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş dokuz elli beş geçe kamu aydınlatma platformuna Teknosa İç ve Dış Ticaret A Ş özel durum açıklaması var karşımızda. Rekabet Kurumu soruşturması hakkında diye kısa ve öz bir açıklama gelmiş gözüküyor. Hemen haberin ayrıntısına bakalım. Rekabet Kurumu dört bin elli dört sayılı diye başlamış arkadaşlar. Kanun ihlal edip edilmediğinin işte e, yönelik olarak kanun kırk birinci maddesi uyarınca aralarında şirketimizde bulunduğu tüketici elektronik pazarına faaliyet gösteren muhtelif sağlayıcılar, çeşitli tüketici elektronik ürünün geri alım pazarına faaliyet gösteren bazı teşebbüsleriyle geri alıma konu cihazları nihai tüketicilerden temin veya tedarik eden yeniden satıcılar hakkında soruşturma açılmasına karar verildi. Yani burada diyor ki ikinci el satışı arkadaşlar. Bunların ikinci el telefonları alıp tekrar ondan sonra e, tamir edip satıyorlar ya, bunlardan kastediyor anladığımız kadarıyla. Yani en son kısımlar için öyle söyleyeyim. Bilindiği gibi diyor, rekabet kurumu tarafından soruşturma açılması soruşturmaya konu teşebbüslerin kanunu ihlal ettikleri veya kanun kapsamında ceza yaptırımıyla karşı karşıya kaldıkları veya kalacakları şeklinde yorumlanamaz diyor. Kamuoyuyla gelişmeler paylaşılacaktır diyor. Peki arkadaşlar, hisse aslında bugün baktığımız zaman yüzde üç nokta bir eksi de kapattı. Gerçi endeksin etkisi var ama bu haberde arkadaşlar bu süzülmeye büyük ihtimalle etki etmiştir diye düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman bakın daha önce de arkadaşlar şu Bollinger bandındaki daralma benzer bir arkadaşlar aşağı yönlü acaba tekrar tekrarlar mı? Hani tarih tekerrürden ibarettir diyorlar ya. Belki de arkadaşlar tekrar bakın şuradaki Bollinger bandının daralmasından sonra şu kısmı konuşuyorum. Hisse aşağı doğru süzülmüş, sonra bir tepki hareketi yukarı gelmiş. Şimdi bakın yine benzer bir daralma söz konusu. Artık süreç ne kadar ister bu günlük grafikte onu söyleyeyim. Belki biraz daha böyle gider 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 arkadaşlar. Ondan sonra tekrar böyle belki tekrar yukarı doğru çıkabilir. Artık zaman gösterecek ama yani burada neticede arkadaşlar şu anda aşağıda köprüden önceki son çıkışımız yirmi üç lira altmış iki kuruşun altında kapanışlar tamamen bu formasyonu bozar, onu söyleyelim. Yukarıda da arkadaşlar Bollinger Bandı'nın orta noktasında olan yirmi altı yirmi dokuzun üzerine kapatması tekrar yukarı doğru çıkışı belki de hızlandırabilir. Zaman gösterecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.